O evren gelmiş.
Vallahi pek hatırlamıyorum ya açıkçası. Ama sanki sonbahardı ya. Geçen sene sonbahardı. Ne kadar olmuş ya.
Ya zamanında daha kart yoktu.
Eskiden Pyroblast sekiz manaydı oğlum.
Of.
<laughs>
Evet ya.
Hey gidi. Unleash the Hounds'un iki mana olduğu zamanları biliriz. Hunter'ın metadan düşmedi. Allah'ım herkes Hunter oynuyordu. <laughs> Ay çok iğrençti. Herkes Hunter'dan nefret ediyor. Şu an Zoo nasıl oldu öyleydi. Zoo yokken Murloc deck'ler vardı. Onlar gitti çok şükür. Kayboldu yani.
Ben, be- benim karşıma ka- birkaç kere çıktı ya Murat Tek. Ben ne oldum diye bana verdiler herhalde onları.
Aynen.
Bu da görsün nasıl iğrenç bir şey olduğunu da falan.
Harbi çok çirkin ya.
Abi sen niye onun içinden yürüyorsun?
<laughs> Coolsa demek.
Ceren de bayağı görgüsüz çıktı diyor.
Aynen ben biraz... Ya görgüsüz diyen adam <laughs> bildiğin daha demin yanımda altın ejderha sürdü yani o yüzden. Bence buradaki görgüsüzlük.
Hayır ben görgüsüz ben demiyorum, onlar diyorlar aslında.
Tamam işte canım. E sen varken diyorum bana şey düşmez.
Ha anladım anladım, teşekkür ederim.
Haşa paşam.
Teşekkür ederim bu iltifatın için.
Ne demek?
Şimdi burada arkadaşlar ne yapıyoruz? Mühendisliğimizi ortaya koyuyoruz ve Jeeves çağırıyoruz. El cihazlarımla yaptığım Jeeves sayesinde Jeeves'e eşya satıyoruz.
Wow. Ha ne yapıyor ya? Poposunda ateş çıkaran bebek yaptım.
<laughs> Böyle deyince hoş olmadı. Lan geliyor.
Ama öyle görünüyor.
İşte iki dakika dur.
İşte baba oynamayan insana baba yorumu. <laughs> Poposundan ateş çıkartan bebek.
Ha bebek bile yani. Aa bir tane daha şey çıkmış. Of küçük Mayıs'la mı çıktı yoksa?
Küçük Mayex'na. Minnoş örümcek.
Şu nasılmış ya? Oo güzel almış. Bunu satmam.
Senin o cinsin ne yapıyor?
O da olsun.
Pet mi o? Ne o? Ne yaptın sen şimdi? O ne, ne işe yarıyor?
Ona ben eşya satabiliyorum.
Ha.
Ve tamir edebiliyorum eşyalarımı. Böylece dışarı gidip gelmeme gerek kalmıyor. Aa Demise.
Çok eğlenceliymiş.
Çok güzel değil mi ya? Çok eğlenceli değil ama işe yarıyor.
Acil yerime O B S çıkarsana şuraya.
Çıkarayım. Ee, şimdi bir tamir edelim. Ondan sonra cima Patchwork'e girelim. Patchwork, patch, patchwork, patchwork.
Ver, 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 ver.
Tabii ben zehirim gitmiş benim. Hiç söylemiyorsunuz zehirlerim gitmiş diye.
Seyirlerin bitmiş.
Ah teşekkür ederim.
Ha bak şeyde olan bir şey. Deadly Poison.
Deadly Poison.
Hey.
Yay. Something I know. Woo. Daha demin sen bunu öldün ya. Aklıma direkt şey geldi.
Ne?
Koşun oralar böyle olmuşlar. Niye bütün guild'in toplanması? <laughs>
Aynen.
Osmanlı guild'i falan var.
Ya hala mı var ama?
Hala geliyorlar.
Nereden geldin arkadaş?
Sen bunu heal, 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 heal.
Kapıdan beri topluyorum. Yok ya şu an rahat rahat aldım yani. Frenzy'ye girsen ne olur arkadaş? Her yana frenzy olsa ne olur?
Aa, ay ben şeyi gördüm. En üstte adın yazıyor ya.
Ha.
Onu canın olarak gördüm.
Ha yok.
New
Evet, Patchwork'i böylece halletmiş olduk. Patchwork dedim.
Patchwork.
Ey iğrenç iğrenç.
İlla ki giriyorsun o slime'a yani.
Ve Groovus.
Groblus.
Ben bunu Hearthstone'da görmedim bunları ya. Bu quarter'ı bilmiyorum.
Bakayım. Bu da tırt, tırt bosslardan biriydi galiba. Aynen. Deal two damage to all enemies if any die from the slime.
Hmm.
iki üç denemede falan geçtim ben bunu.
Bunu şey yapıyordun ya. Ben hala niye combat'tayım ya? Bunu böyle kite'lıyordun, mite'liyordun. Alana bir şeyler atıyor, alana kaçıyorsun. Zehir bulutu gibi bir şey çıkartıyordun. Tipi çok süper değil mi ya?
Bu adam Venom gibi bir şeymiş yalnız. Bayağı Venom'muş hatta.
Bildiğin ama deneysel. Baksana ağzından bir şey çıkıyor falan.
<laughs> Tamam işte Venom. <laughs> Aynısı.
Venom? Hmm.
D C'deki Venom. Bildin mi?
Bilemedim.
Kendine Venom basıyor sürekli, kask falan alıyor.
Bane demek istiyorsun.
Beynin Venom hali işte.
Tamam.
Anladın?
Ben adam adı Bane. Venom olan birini düşündüm de onu.
Level, level, level.
Aa ben, ben şeyden sonra kendimi yıllamadım slime'dan sonra. Allah'ım yine herkes geldi. Fuck. Abi iki dakika bırakın. Bırakmıyorlar.
Ay onlar ne öyle? Ay çikin çikin.
Alabilir miyim? Yemek yemek yapıyor mu bunlar içinde?
Yok. Daha demin sülalesi geldi yani. Şunlar sana koymaz belki.
Bunlar daha güçlüsü.
Bence sallıyorsun bilmediğin için.
Yok gerçekten daha güçlüsü. Bunlar bildiğin Giant'ın şey yapılmış halleri. Undead yapılmış halleri.
Oo.
Adam seni ayağıyla ezse ezer bence ya. Üstüne düştü.
Ezemez.
Bence şu an öldü. Yok, ölmedi. Bomb Mechanics. <laughs> Öyle bir oyun istiyorum ya. Boss üstüne düştüğünde ölmelisin ya.
Değil mi?
Fazla gerçekçi olsun falan. Böyle sürekli öl, çıldır. Sonra rage quit yap. Sonra dayanama bir daha oyuna gir falan. Psikopat gibi.
O zaman sıradaki boss. Dın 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 dın. Wait what? Ha tamam. Köpüş var şimdi.
Köpüş.
Köpüş.
Aa, bizim köpüş.
Adını hatırlayamadım şu an. Köpüş olması lazım.
Adını ben söyleyeyim sana ya. Hearthstone'un kaslı. Blues.
Ha. Bu da şey. Ee,
Köpek.
what? Hemen daldın ya. Neyse gel dalaşalım. Bunda böyle iskeletler falan geliyordu. Onları kaçırman lazım. Yoksa yiyip kendi canını dolduruyordu.
Evet, geldi bir tane iskelet vuruyor sadece orada.
Ha zombiymiş tamam. Yoksa bunlar zombi çav mı ya? Zombi çav.
Çak.
Yığılıyor ya burada.
Çok çok çok.
Ha Shiv var bak, bildiğim bir kart.
Evet. Ekrem abi bundan da kart çekiyor muyuz?
Hayır çocuğum. Ay bir saniye ben azıcık şöyle. Şuraya bir ayağımı uzatayım mı?
Uzat uzat. Tadius mu? Çok büyük.
Ama bu Tadius değil. Önce tabii ki Stalak ve Fugen var.
Aa! En sevdiğim Legendary'ler.
Benim nefret ettiğim çünkü bende yok.
Of, bunların kullanan var mı ya Hearthstone'da? İnanılmaz zevkli değil mi? Çok zevkli yani. Öldürsen ayrı, öldürmesen <laughs> ayrı. İğrenç.
Aynen.
Ve bir de beş manaya çok güçlü minion var gerçekten. Onlara bence bir nerf falan gelir ya.
Bak Tadius burada.
beş manaya çünkü dörde yedilik minion çıkartıyorsun.
Ve şey yani. Silence'ı ikinciye bir şey, bir şey harcamazsan bir de on bir on bir.
Bunun aksırması zaten Mass Dispel patlar ya. <laughs> Başka türlü olmaz yani. Yeti kullanacağına onu kullan, çok daha mantıklı.
Ee, bunların savaşta bir şey vardı ya. Pozitif, negatif bir şeyler yapıyordum böyle yine ama numaralar. Şu an açıkçası hiç hatırlamıyorum.
Hua! Hua!
Sürgüne taunt verme keyfi.
İşte bak.
Starlight Crush you. Şey atsana onu. Slime mıydı? Atsana onu. Atsana. Tesla Coil loses its name.
Abi bir dakika, nasıl oluyor bu? Aynı, yan yana öldürmemiz gerekiyor acaba? Hiç de hatırlamıyorum ya. Oldu mu?
Bunlar beraber Tadius'u mu çıkartıyor?
Evet oldu.
Aman Allah'ım. Eat your bones. My name is Groot.
E tabii ben medyada değilim, o yüzden kaldı orada. Gel. Şşş, tamam. Tım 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 tım. Aynı yerde kesmek gerekiyormuş aynen. Şunu biraz sesini kısayım ya. Hı, kısayım. Bir tık.
Bayağı boss keserken takılıyorsun.
Aynen.
Chat okuyorsun. <laughs> Bir şeyler yazıyor.
Güle güle Tadius.
Bye bye Tadius.
Tadiş.
Tadius'u göstermedin yalnız. Beni çok üzdün ya. Elisi olmaz.
Gösterdim derken.
Dirisini gösterecektin.
Ama yanına hiç şey yapmıyor ki. Sonradan doğuyor.
Ha.
Normal dümdüz duruyor öyle. Ben de unuttum bu kadar bir şey. Evet. Bu kuartı da tamamladık.
Leroy'un girdiği dungeon'a girdiniz mi? Girecek misiniz? Var mı öyle bir plan? Ya benim arkadaşların e-postasına otuz günlük U V diye gelmiş bana yok.
Girmedik tamam.
<laughs> Olur öyle ya. Gireceğim mi?
Neredeyiz?
Neredesin? Şeyde. Frostrim.
Mekanın adı yazdı. Bak şurada yazıyor.
Nerede yazıyor?
Okey musun? Üstten hemen ikinci yap.
Hayır.
Yapacağız.
Safiron. <laughs> Lich King'in bebişi. Değil mi?
Aynen. Hatırlıyor musun nasıl oldu?
Söyle anlat. Safiron şey işte um, Lich King falan buzun içinden çıkan kardeş.
Lich King falan, buzlar falan. Hayır o değil.
<laughs> O değil mi?
Hayır o değil. O e, Sindragosa.
Aa, hiç bilmiyorum, anlat o zaman.
Bu, bu abi e, şey Lich King'in, ha, Illidan Lich King'e saldırıyor dedim ya. İşte o zaman Lich King'in gücü azalmaya başlıyor. Ondan sonra. O sırada Arthas da Lich King'e yardıma gidiyor.
Hı.
Yardıma gidiyor. Şu hareket.
Ondan sonra o sırada işte Northrend'de Anu, Anub'arak'la falan karşılaştığı zamanlar bir tane mavi dragon buluyor böyle güçlü. O işte o da yaşıyormuş yani.
Nerede buluyor?
Mavi dragon o da yaşıyormuş. Onu öldürüyor güçleriyle. Sonra şey yapıyor böyle.
Yazık değil mi? Kendi halinde yaşayan hayvan.
Zayıflamış olabilirim ama bunu yapacak gücüm var deyip onu kaldırıyor. Ve bu bayağı sağlam bir mavi dragonun undead hali yani. Ve şey böyle o görevi ona tamamlıyorsun yani. Böyle iki vuruyorsun sonra kaçıyorsun geri. Tek başına kule alıyor falan yani çok güçlü. Kim var? Niğde gazozları.
Tutamadım ki.
Cam. Tamam. Şimdi bunun normalde olayı şey, Blizzard'dan kaçmak gerekiyor. Ve arada bir belli bir sayıda kişiyi donduruyor. Onlar böyle donukken arkalarına saklanıyorsun. O sırada Frost Breath yapıyor. Böyle o buzun arkasında kaldığın için sana çarpmıyor. Ama ben tek başıma olduğum için e, buza hapsolacağım ama breath yemeyeceğim. Öyle bir şey olacak saçma sapan.
Öf, Hearthstone'da iğrenç bir boss bu ya. Bayağı toplam dört beş saat falan sırf Sapphiron için uğraştım, geçemedim yok.
Hadi ya.
Ben o yüzden böyle Hearthstone'da acaba Heroic mi oynasak falan dedim ben. Hayır, <laughs> yeter. Bıktım. Varsa güzel deck önerileriniz alırım bir dal yani. Bence esirgemeyin.
Şu artık Frost Breath yapsa.
Frostbreath.
Tamam.
Buna pickpocket yapsaydın ya. Belki cebi vardır.
Olsa güzel olmaz mıydı?
Güzel hayvanmış yalnız. Vallahi güzel hayvanmış.
Heh, uçtu.
Uç bakalım.
Uçunca ne oluyordu ki?
Vuramıyor.
Heh, tamam.
O.
Taş oldu. Şu an kamerayı çok uzaklaştırmıyor ama şu an mesela bir markman saklanabilir insanlar.
Ha.
O Frost olmayanlara vuruyor ya.
Aynen.
O muhabbet.
Şey, bu wing olmayanlar varsa şöyle anlatayım. Normal modunda bir tane minion var yerde. Onun yanında duran minyonlarınızı dondurmuyor. Diğerlerini direkt yok ediyor yani. Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet galiba.
Heroic modunda da o sizi koruyan minion yok. <laughs> Yani nasıl bir strateji geliştireceksin? Sürekli charge mı koyacaksın? Böyle saçma sapan bir şey olmaz tabii de. Ya da kendi minyonlarını donduran bir şey mi yapacaksın? Onu nasıl yapacaksın falan.